Al.
Makarası söyleyeyim harbi iyiydi. Eray abi sen de bir şiir oku abicim.
Keşke Aşık Veysel olsam.
Ya ben de dalga geçiyorsunuz amına koyayım. Sikerim ya.
Yok abi ya. Adam gibi bir tane oku ya. Ben de okuyayım ya.
Ha yok oğlum. Ben at bakalım.
Sana kısa bir şiir atayım mı Eray?
Ben Berlin'de yakılmış duvar.
Abi ben sana atıyorum bak. Çok güzel bir şiir.
Eray ben de çok iyi biliyorum. Atayım mı sana onu?
At bakayım mı?
Berlin'deki yıkılmış bir duvar.
At.
Yo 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 ben çok ünlü, çok kolay bir şiir attım. Bence okuyabilirsin.
Sevgili şiir geldi.
Eray chat'e bak. Sözleri de var.
Denizin ortasında küçük bir adayım. Yüzme bilmem. Yüreğimi bir yere bırakmışım.
Ben ne atmış kanka?
Bıraktığım yerden
Çok
Bu ne?
çok uzaklardayım.
güzel lan.
Kapıları kapamışım.
Bu ne oğlum?
Benim
Ya dur gözüm.
Oha!
attığımı oku, benim attığımı oku. Arkaya müzik verip.
Ne mi? Ver at bakayım bir de.
D C'den attım. Al chat'e de attım.
Ver. Heh.
Kamera yok Ahmet Eray abi.
Fon müziği açın.
Şarkıyı verin beyler.
Artık demir almak günü gelmişti zamandan. Meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Rıhtımda kalan bu seyahatten e elemli. Günlerce siyah ufka bakar gözler nemli. Biçere gönüller ne giden son gemidir bu. Hicranlı hayatın ne de son matematiğidir bu. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden. Birçok seneler geçti, dönen yok
Allah Allah!
seferinden.
Allah!
Ah lan! Bir daha okuyacağım bir tane daha.
Abi makarası söylüyorum iyiydi.
Kanka. Senin Türkçeni sikeyim bu arada ya.
Kur'an çarpsın iyiydi.
Harbi ananı sikeyim.
Bak size bir şey söyleyeyim mi?
Sevgili şiir sözler.
Orası çocuğu.
Bundan sonra Eray size kızlar dikkat edin Insta'dan bu şekilde ses kaydı atabilir.
Devam ediyorum.
<laughs>
Saygınız olsun. Saygınız olsun.
Saygılıyım.
Evet abi.
Duyduğum en güzel şarkı senin sesin. Gördüğüm en güzel gözler senin gözlerin. Dokunduğum en güzel yüz senin yüzün. Kokladığım en güzel koku senin saçlarının kokusu. Hissettiğim en güzel duygu da
Ta.
sana olan aşkım.
Ya bu nasıl bir Türkçe amına koyayım?
Duydum. Yok burada değil. O kadar derinlere sakladım ki seni sevgilim. Bir gün oradan çıkıp gelme ve çektiğim acıları bana geri verme diye derinlerden kilitledim seninle birlikte duygularımı da bana acı vermene izin vermeyeceğim. Ama seni sevmekten de bir gün bile vazgeçmeyeceğim asla.
Teşekkürler.
Değil mi? Clap, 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 clap.
Duyduğum en güzel şarkı.
Ben de hocalar gibi niye okudum bunu amına koyayım ya?
Şiir abi.
Hayır hayır, ne biliyor musun?
Abi bir tane de.
yirmi üç Nisan'da bağıra çağıra, eee, okuyan çocuk var ya, sensin amına koyayım.
Orası Hayır bir de okurken detone oluyor bağırırken amına koyayım.
Sen Neyzen Tevfik niye söylemedin ya?
Abi bir tane de ben okuyayım ya.
Neyzen Tevfik sen söyle hadi.
Şarkı aç da bir tane ben okuyayım.
Ne?
Bir tane de ben okuyayım.
Ha Neyzen Tevfik, Neyzen Tevfik söyle.
Neyzen
Evet, yürü
Allah
Tevfik ne söyledi?
bre, deli
aşkına.
Söyledim hiçbir şey söylemiyor bu orospu çocuğu ya.
deve.
O ne ya? Son mu o?
Neyzen Tevfik söyle.
Sensiz geçen gecenin ecdadını sikeyim.
<laughs> Ya tövbe direkt kralım vaaz verdi diyor.
Yürü bre deve endamını göreyim.
Ver tamam.
Sensiz geçen gecelerin ecdadını sikeyim.
At. At bakayım onu bana.
Dur dur atacağım.
Mecnun gibi çok muyum bir an için öleyim.
Eray abi.
He.
Leyla'yı da sikeyim, Mecnun'u da sikeyim.
Şarkıyı aç da bir tane de ben söyleyeceğim. Bir tane de ben söyleyeceğim.
Bana yar olmayan karının izzeti itibarını.
Bir ezan okur musun? Baba yok ya. Ya atın atını söyleyeceğiniz atın lan bir.
Şiiri ben söyleyeceğim. Aç şarkıyı ben söyleyeceğim.
Ne?
Ben biliyorum biliyorum ben aç şarkıyı aç.
Sen mi söyleyeceksin? Tamam bu son sonra bir, bir daha ben.
Aynen.
Neyzen Tevfik mi söyleyeceğim?
Hadi.
Şiir söyleyeceğim, aç aç.
Açtım.
Şarkı gelmiyor ki bize sesi.
Ha pardon, buradan mı açayım?
Aynen öyle kral.
Verdi bak.
Kalem tutmak istedim sevgi se ananın amı kalem tutmak istedim silah verdiler. Sevgi saygı istedim nefret ettiler. Son bir umuttur dedim geç kaldın dediler. Beni gayrimeşru yollar ettiler. Kız ne bak sen camdan mest olmuş ya. Ben ağzım dilim kurudu kız sana yalvarmaktan. Böyle abi ufak ufak kırdılar, büyük büyük sardılar.
Amına koyayım, rap mi okudun, şiir mi okudun anlama.
Şiir miydi lan?
Emir o
Flex attın amına koyayım.
Ufak ufak kırdılar, büyük büyük sardılar.
ne o Anıl?
Anam.
Eray.
Ne var? Ne emir lan?
Ne ha?
Eray. Çete attım, çete, çete oku onu.
Yürü bir ehli de ve endamını
Ne at?
Ha, aynen bu çok iyi.
göreyim.
Nereye attın?
Sensiz geçen gecelerin
Al bir daha attım.
Tamam.
ecdadını sikeyim.
Ee, son olarak bunu yapıyorum.
Aynı fon müziğiyle aç.
Tamam.
Bu mükemmel hocam.
<clears throat> Yürü bre. Eğili deve endamını göreyim. Sensiz geçen gecelerin ecdadını sikeyim. Mecnun gibi kopmuyum bir am için öleyim. Leyla'yı da sikeyim. Mecnun'u da sikeyim. Bana yar olmayan karının izle... Ya oğlum bu ne amına koyayım ya. Düşmüşüz bir belasına, koymadık diye götünün ortasına, kader böyle yazmış hatırasına, ben böyle hatıranın sikeyim anasını.
Söyle söyle.
Yani orayı ben ekledim de bu nasıl bir şiir ya bu?
<laughs>
Bu nasıl bir şiir amına koyayım ya?
Ama güzelmiş güzelmiş clap.